Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Tandoğan, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar köyümüzün tehlikeli ağacına geldik. Ee, sizinle beraber o ağaca gideceğiz bugün. Ağaç şuralarda bir yerde, gideceğiz birazdan. Ee, bugün e, video müthiş olacak arkadaşlar bu arada. Videoda esrarengiz şeyler de yaşayabiliriz. Her şeyi yaşayabiliriz. Çünkü ağaç çok tehlikeli. Ağacın bahsettiklerine göre de çok şey var. Şu anlık arkadaşlar ağaç uzakta olduğu için videoyu böleceğim. Oraya gittik mi videoyu yeniden açacağım. Lütfen ayrılmayın. Evet arkadaşlar, geldik işte ağacımıza. Şimdi sizinle videoya geçelim. Ağaç burada arkadaşlar. Çok korkunç gözüküyor da.
Bak. Evet arkadaşlar, rüzgar nedeniyle sesimiz iyi gelmiyor.
Rüzgar şansında rüzgar işte, bakın arkadaşlar. Gel çek Celil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaç kocaman.
Titretmesen telefonu.
İçinde bir şey de olabilir, o yüzden dikkatli davranacağız.
Ömer. Bir de içinden kurt çıktı.
Ya arkadaşlar geldik. İçinden her şey çıkabilir. Şimdi arkadaşlar bu ağacın hikayesi böyle. Yıllar yıllar önce bir tane e, bu şey böyle bu vadi dolu ağaçmış. Dolu şöyle bu ağaçlardan. Bu ağaçlardanmış arkadaşlar. Bu ağaçlardanmış. E, sonra burada bir tane adam yaşıyormuş. Köylerin gelip bu ağaçları kesmesini istemiyormuş. İzin vermiyormuş. Bu ağaçları koruyormuş. Ee, bunla, bir gün köylüler gelip e, bu ağaçları kesmiş. Adamları kovalamış işte, göndermiş. Adam bir gün bu ağacı, bu ağaçları ekmiş. Bu birbirlerine toplaşan ağaçları. İşte ekmiş. E, her birini başka bir bölgeye ekmiş. Bir gün bu ağaçlardan birini, en ana en büyük olanlarını köylülerden biri kesmiş. Kestikten sonra adam e, dayanamayıp burayı terk etmiş. Gitmiş artık köylülerin elinden. Sonra sonraki gün köylüler geldiğinde bu ağaçların böyle birbirlerine toplaşıp birleştiğini görmüş ve bu kadar büyük olduklarını görmüş. Bundan sonra köylüler bir daha buraya yaklaşmış. Koyunlarını da buraya getirmiyorlar zaten. O yukarılarda otlatıyorlar. Biz bu riski göze alarak bugün bu ağaca geldik. Bakalım başımıza ne gelecek, ne olacak, ne olacak da sizin için her şey. Her şey sizin için. Hadi çok dikkatli ol. Çok tehlikeli. Her şey çıkabilir yani.
Ama düştü.
Ben arkandayım. Gel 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 gel.
Bunun pise çıkmasın ağacın içinde.
Burada. Allah yardım.
Giriş küçük. Diğer taraftan gidelim. Girelim mi Celil?
Bilmem, girmek istiyorsun.
Şöyle biraz korkutucu ama biliyor musun? İçinde bir şey var ya.
Yılan malan da olabilir ha.
Olsun bile de.
O açıdan da tehlikeli.
Biz buraya bu ağacı sökmek için geldik. Tavşan çıksa ne güzel olur ama ya. Ağacın üstünde yılan olmasın ya.
Yaralara dikkat et.
Şöyle. Şöyle burası çok kötü birader.
Ve burada dikenli, diğer taraf dikensiz.
O zaman geç.
Mecbur ay yere düştü.
Yavaş.
Gel. Mecbur. Evet arkadaşlar, içi bomboş ama dallar kaldığı için hepsi iç içe girmiş. Normalde bunu sonramış.
Ne oldu?
Ne bileyim oğlum. Sanki. Baba orada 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 orada.
Vallahi içinde bir şey var.
Orada orada bak. Bir tane ağaç getirsene. Siyahtı ha, siyah bir şey. Ay.
Celil.
Efendim.
Yılan olmasın.
Efendim.
Boş ver onu, gel. Zaten çıkarsa karşımıza yakalarız. Şimdi buradan nasıl gireceğiz o sıkıntı.
Eğilerek. Gir bakayım.
Böyle diken var ya.
Ben de diğer kapıdan geliyorum, hadi gel.
Gel beni tek bırakma, korkuyorum.
Salak, burası daha büyük.
Harbi mi?
Harbi. Evet arkadaşlar, buralar hepsi şeydi. Boş boş alandı. Bomboş. Şimdi ağaçlar büyüdüğü için hepsi iç içe girmiş.
Ne yapacağız Celil?
Hmm. Yani sana oğlum.
Ne yapacağız?
Baba. Gideceğiz yine. Tut bakayım telefon. Çek çek bakayım biraz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağaç kocaman. İçinde de sesler geliyor. Hiç giresimiz de gelmiyor.
Ne yapacağız ya? Hadi gel gel. Versene şu şeyi, ben biraz su içeyim. Ne pezevenksin öyle. Neyse arkadaşlar geldik gördük.
Diğer tarafa, arka tarafa bak.
Diğer tarafa da bakalım. Aha Celil gel gel, arkada da var. Ne oluyor lan? Sen mi attın?
Ne?
Pezevenk ödüm koptu. Aha burada da var Celil bir tane. Nasıl siktir. Ödüm koptu be. Celil Celil şuna bak, kocaman.
Ne ya?
Kuşa.
Ne?
Kocaman bir kuş vardı az önce.
Nerede?
Buradan uçtu gitti.
Nasıl bir renkli?
Böyle beyaz, griydi pardon. Gri, kafası yeşil.
Kafası yeşil.
Evet. Yabani güvercin de herhalde.
Ya bakın şuna, taşlara bakın.
İşte bir şey olur Celil, oraya da bakalım.
Su çıkıyor abi. Bak böyle biraz biraz su çıkmış.
Yakında gel orada bak. Bak bak Celil, şu taşın altına baksana, boş.
Oğlum bu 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 mı bunlar ya? Arı. Öyle öyle.
Ne oldu?
Arı ısırdı beni oğlum.
Bir şey var mı?
Ye.
Burada çok arı yavrusu var.
Bunda çok arı var ya. Yusufçu. Ömer yanında sen sokmasın ha.
Oğlum yılan babasını öyleyse çıkar karşıma.
Bana bak.
Hani? Doğru ya, sensin o yılan.
Çok sıcak ha.
Celil ben çok yoruldum ya.
Öyle düştü.
Yapacak bir şey kalmadı, her şeyi çektik. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Bugün de güzel şeyler çektik, baktık işte. Ama biraz da korktuk. Bir dahaki videoda karşınızda olmak dileğiyle görüşürüz.